Sen ayakkabılarını giyindin mi?
İyiydim elim.
E hadi o zaman yürü asansöre doğru bakalım. <laughs> Bırak Emir'i bırak. Yürü asansöre bas, koş koş koş.
Allah. Bastım zaten gelmiş.
Aa hadi yürü binelim.
Her şey çok çabuk.
Ne oldu?
Yanıyorum.
Gidiyoruz hadi bakalım.
Ben yanıyorum.
<laughs> Heyecan.
Piştim.
Bakayım tavuk gibi misin? Yesem mi senin şu butlarını ya?
Hayır.
Hazır mısın? Haydi gidelim o zaman şu elektrikli pateni almaya.
Hayır, evet. Çok sıcak.
Gidiyoruz. Gideceğiz. Baba gelecek şimdi Efe.
Hazır değilim.
Neye hazır değilsin?
Bir de çok güzel hazırım.
Ha?
400 ne alacağım ben?
400 Robux alacaksın teyzelere gidince. Ama şimdi teyzelere gitmiyoruz.
Evet.
Dolaşmaya gideceğiz birazcık. Yemek memek yeriz, tamam mı?
Sen araba sürün.
Efe saçmalama. Annem nereye gidiyorsun? Efe, Efe geride dur Efe. Ay baban görse oraya bastı seni. <laughs> Allah Efe.
Hı.
Efe çocuklar araba kullanmaz biliyorsun değil mi Efe?
Çevireyim mi bunu?
Hayır.
Bunu yapayım mı?
Hayır sakın.
Bunu yapayım mı?
Aa bak ama bunlara bakabilirsin bak ama böyle.
Bu ne?
Ama bak bunun ses buradan ses açılıyor, ayıp olur ses. Bak böyle bunları çevirebilirsin bak. Ama çocuklar araba, anneciğim çocuklar araba ne zaman sürer?
Bunu süreceğim. Hey. 15.
Hayır.
20.
Hayır, 18 yaşına gelmeden çocuklar araba süremez. Hiçbir şeye dokunmaz. Buna dokunulmaz. Buna dokunulmaz. Kornaya basılır bir tek.
Hayır sakın. Sen basma.
Sen bas, tamam, kornaya bas bakalım.
Ey. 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 Ey ya.
Öyle değil, şuradan. Bastır. Bak.
Hı?
Olmuyor mu? Bak şöyle yapacaksın annem. Bak bak bak. Dur. Aa, yaptın.
Aa, Emir yukarı çıkmış bile.
Çıkmış mı? Emir orada bekliyor bizi. Evet. Biz şimdi gezmeye gidiyoruz da şu anda birazdan baba gelecek bence. Arkaya geç çabuk. Çabuk arkaya geç.
Geliyor geliyor.
Eyvah geliyor geliyor geliyor. Çabuk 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 git. Git git git. Git. Şş, çaktırma hiçbir şey. Al al al. Al şapkanı da al. Al şapkanı al.
Şapkam nerede?
Şapkanı da tak. Hemen akıllı.
Maske aşağı düştü.
Eylül yine düştü. Hemen otur yerine otur. Akıllı akıllı.
Babam nerede?
Okul. Araç. Baba geldi.
Yakalanacakken ben geldim.
Neredeyse yakalanıyorduk. Çaktırma akıllı. Babası Efe çok akıllı durdu. Hiç direksiyona oturmadı.
Şey.